Türk mutfağının eşsiz lezzetlerine kim hayır diyebilir ki? Hem de vatanından binlerce kilometre uzakta bu lezzetleri tatmak ayrı bir zevk olsa gerek diyoruz. Ve Avusturya'da el yapımı eşsiz lezzetleri müşterileriyle buluşturan Rümüş Has Yufka ve lahmacunu getiriyoruz ekranlarınıza.
E, yoldaşın köyünden, azığın da evinden olsun demiş ecdat atalar, böyle bir söz söylemiş. Elbette ki yolculuk hali azık olmalı. O sebepten dolayı değerli vatandaşlarımıza e, en güzel e, azık olayını da Rümüş Has Yufka'dan taze börekler, lahmacun, gözleme, o çeşit ürünler yapacağız, e, paketleyeceğiz. E, kardeşler afiyet şeker olsun, yiyerek ağır ağır vatana gidecekler. Ana fiyatlar elbette ki çok uygun.
Fiyatlar da çok uygun.
Geçen hafta size söylemiştim, bir tepsi börek sekiz euro demiştik. Gerçekten çok uygun, el yapımı, çok lezzetli. Bunu ki kendileri de iyi biliyorlar.
Türkiye'ye gidince lahmacununuzu özleyeceğiz efendim. Gerçekten tadı tuzu çok başka, çok güzel.
Elbette ki elbette ki ben birçok insandan kendi ürünümüz diye söylemek istemiyorum ama birçok insan bunu bizzat ağzıyla söyledi. Ben daha Türkiye'de lahmacun yemiyorum dedi. Yemin ediyorum yemiyorum dediler. Ki bunlar da önemli şahıslar, isim vermeyeceğim.
Yani lahmacunu yemek isteyen e, Rümüş Has Yufka'ya gelecek ve burada tadına bakacak, ondan sonra kararını verecek. Biz daha fazlasını söylemek istemiyoruz.
Elbette ki bir gelip tadına baksınlar. Ee, kendileri karar versin, ne desek nafile. Ama şunu iddia ediyorum ki Avrupa'da bir numarayız. Lahmacunda e, bir numarayız.